Merhaba gençler. Doğada karbonla devam ediyoruz. Şimdi karbondan bahsediyoruz. Organik kimyaya girdik de bu karbon dediğimiz adam kimdir? Yani bunun özellikleri ne ki hocam bize sürekli bahsediyoruz. Şimdi bir inceleyelim karbonu. Karbonu şöyle atomik boyutu şeklinde baktığımız zaman içerisinde iki, dört, altı proton, iki, dört, altı tane de nötron bulunuyor. Dolaylı olarak karbon altı, altı olduğu için on iki atom ağırlığına sahip bir yapıdan bahsedeceğiz. Karbon atomunun çevresinde de şöyle elektronlarımız yer alacak. iki, dört, altı tane elektron var. Katman elektronu düşünün. İlk katmana iki tane koyduğumuzda ikinci katmana kaç tane koyacaktık? Normalde dört tane koyacaktık. Ancak burada bir de bazı şeyleri karşıya atmış gibi duruyor. Karbonun çevresindeki elektronlardan bahsediyoruz. Bu elektronlar şu anda mesela hocam bu yanlış bir çizim mi? Hayır. Bu bir uyarılmış çizimdir arkadaşlar. Yani bileşik oluşturacakken elektronları bir üst enerji seviyelerine doğru gönderme özelliğine sahiptir. Bu karbon dediğimiz amcamız. Peki hocam şimdi karbon elementi periyodik sistemde. O halde ikinci periyot dört A grubunun ilk üyesi şeklinde bahsediyoruz. Atom numarası altı olan bir ametaldir. Mesela karbondan şöyle bahsedeceğim. İki tane çözüm de yapalım. Bir katman elektrondan ölçmek istesek ne diyoruz? iki ve dört diyoruz. İkinci periyot dört A grubu ya da on dördüncü grup elementi diyorduk. Ya da on birinci sınıftaki konfigürasyon bilgisinden faydalanıyorduk. Burası nasıl olacaktı? Hocam bir S iki, daha sonra iki S iki, daha sonra iki P iki şeklinde diyerek toplamda altı tane elektronu da bu şekilde koymaya çalışıyorduk. Peki karbon elementinin tam dört tane değerlik elektronu vardı. Bak en son katman ya da biz ne yapıyorduk? S ve P'deyken her ikisini de dahil ediyorduk. Toplam dört tane elektronu bulunuyor. Değerlik elektronları aynı veya farklı atomlarla ortaklaşa kullanarak karbonun dört tane bağ yapma yeteneği vardır. Ne demek bu? Şimdi karbon elementi arkadaşlar bir tane karbon çizimimizde bir, iki, üç, dört tane bağ yapma yeteneği var. Neden? Çünkü dört tane neyi vardı? Değerlik elektronu vardı. Bunu kendi atomuyla da yapabilir ya da şöyle bir şey yapabiliriz. Karbonu karbon arasında ikili üç tane dört tane bağı bu şekilde de yapabilir. Ya da karbon atomu bir tane üçlü bir tane tekli şeklinde dördü de yapabilir. Ya da karbon atomu ortaya baktığın zaman bir tane ikili bir tane daha ikili toplamda iki tane ikili bağ şeklinde de yapabilir. İşte bu bağ yapısı sayesinde biz karbona ne diyoruz arkadaşlar? İnanılmaz fazla bileşik oluşturma yeteneği vardır diyoruz. Yani karbon bu yüzden sınırsız sayıda neredeyse bileşik oluşturma yeteneğine sahip olabiliyor. Peki hocam, e karbon atomu madem böyle yetenekleri var, karbonun bir de bir özelliği olması lazım. Yani birbirlerine bağlanışlarının farklı olduğu yapılar olması lazım. Biz bunlara ne ismini vereceğiz? Allotrop adını vereceğiz. Peki neymiş allotrop? Aynı elementin atomlarının uzayda arkadaşlar farklı geometrilerde bulunmasıyla oluşturduğu yapıya biz allotrop adını verecekmişiz. Bakın çok önemli bir bilgi.
Element aynı. Karbon elementi. Karbon elementi sadece dizilimlerinin farklı yapacaksın. Bunların birbirine allotropu diyeceksin. Hocam allotrop olsa ne yani? Hep karbon değil mi? Değil işte. Her şey farklı olacak. Ne gibi? Erime noktası, kaynama noktası, öz kütlesi, kimyasal tepkimeye girme istekleri, bağ açıları, bağ enerjileri, her şey farklı oluyor. Hocam sadece dizilişte mi yapıyoruz mu? Aynen öyle gençler. Dizilişte yapıyoruz. Dizilişlerini farklı kılarak bu adamın bütün özelliklerini farklı yapabiliyormuşuz. Peki hocam o zaman aynı element atomu olmasına rağmen bunların hem fiziksel hem de kimyasal özelliklerinin farklılık gösterdiğini söyleyeceğiz. Allotropların tepkimeye girme eğilimlerinin farklı olsa da aynı elementle tepkimeye girdiklerinde verecekleri ürün aynıdır. Nasıl yani? Şimdi biz bunların tepkimeye girme istekleri, enerjileri farklı diyoruz. Fakat diyorum ki aynı elementle tepkimeye sokacaksın diyorum. Tamam, ürün ne çıkar? Aynı çıkmak zorundadır. Bak, allotroplar tepkimeye girdiğinde verdiği ürünü aynı olarak göstermiş olacağız. Peki hocam ilk allotrop kim? Bakın, elmas dediğimiz bir bir türlü çizemiyorum. Bakın ne kadar değerli görüyorsunuz değil mi? Çizemiyorum. Yani o kadar <laughs> değerli bir şey ki çizilmiyor. Elmas deyince zaten şu anda kız öğrencinin gözleri açıldı. Ah dedi, pırlantalar dedi, tek taşlar dedi. Direkt aklınıza bunlar geldi değil mi? Erkeklerin korkulu rüyası, kadınların normal <laughs> rüyası arkadaşlar. Elmas. Peki bu neymiş? Bu bildiğin karbon ya. Yani kömür var ya kömür. Aynı kömür. Hiçbir farkı yok bunun. Ama niyeyse sizin gözünüzde çok farklı, inanılmaz güzel, böyle canım canım deyip bakabileceğiniz bir yüzük haline gelebiliyor. Yani o yüzden erkeklerin korkulu rüyası oluyor. Şimdi arkadaşlar elmasın şöyle bir özelliği var. Bilinen en sert doğal malzeme, malzeme söyleyemedim bile. Bak o kadar <laughs> değerli ki gençler konuşamıyorum. Bilinen en sert doğal madde elmastır. Yani elmas şu cir vur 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 kırılmaz. Tabii ki buna yüreğin yeterse elindeki tek taşını vurabilirsin. Ya da git annenin tek taşını vur. De ki anne hiçbir şey olmaz, kırılmaz de. Evet, tek taş kırılmıyor ama kafan için aynı şeyi <laughs> söylemiyoruz. Annenin tek taşını vurduktan sonra kafa sağlığınızı korumanız lazım. Yani yastık alın ki alabileceğiniz terlik darbeleri sizi birazcık yumuşatsın. Peki hocam bu ne? Düzgün dört yüzlü geometriye sahiptir. Bak bu adamın yapısına baktığınız zaman şu köşegenlerin hepsi bir karbondur gençler. Karbon düzgün dört yüzlü geometriye ulaştığı zaman döndürdüğü yapı kimmiş arkadaşlar? Elmas oluyormuş. Bildiğin kömür ya, kömür var ya. Düzgün dört yüzlü şekilde sıralanırsa aha da elmas oluyor. Bilinen en sert doğal madde dedim buna. Bu adam ısı iletir ancak elektriği iletmez. Yani eğer ki birisi çarpılıyorsa elmas yüzüğünü tutuyorsan böyle tık diye ittiriyorsun. Onu çarpılmaktan <laughs> kurtulabiliyorsun. Çünkü elmas yüzük neymiş arkadaşlar? Elektriği iletmiyor. Ama o gerçek ve orijinal değil de imitasyonsa muhtemelen sen de çarpılıyorsun o sahnede. Peki hocam bu adam sıvı çözücülerde çözülmez. Zaten çözülseydi düşünsenize. Annem bulaşığı yıkıyor, bir baktı yüzük yok. Niye? E çözüldü gitti. Böyle bir şey olabilir mi? Olmayacak. Yani bu adamı sıvılarda çözmeyeceğiz.
A örgülü kristal yapılıdır. Bak burası neymiş? Bir A örgüsü ve bir kristal yapısı. Sana Ö S Y M şöyle bir şey sorabilir. Karbonun allotropları ve özelliklerini söyler. Der ki bu karbonun hangi allotropudur? Aşağıda söyle der. Buranın püf noktası, yani spesifik özelliği şudur. Bilinen en sert doğal madde. Bak doğal. Yapay olarak bundan sertlerini söylüyoruz. Sıkıntı yok. Ama bildiğin en sert doğal madde neymiş arkadaşlar? Elmasmış. Bunu mesela inşaatçı olanlar bilir. Ee, bazı matkapların uçlarına derler ki elmas uç koyduk der. Elmas uç. Neden elmas? Kıramıyorsun ki bunu. Kırılmaz. O kadar serttir. Bu yüzden genelde matkapların falan uçlarında da yerleştirmiş olabiliyorlar. Peki hocam bir diğer allotrop ne? Grafit. Bak işte bu. Hani kadınlar bunu versek hiç hoşnut olmuyorlar. Halbuki bu da karbon. Bu ne arkadaşlar? Bildiğin kömür. Burası arkadaşlar yapılış şekline baktığında her bir köşegen gene bir karbonu simgeliyor. Yani gene bir karbon bir araya gelerek oluşturduğu yapılardan biri. Ama bunun bir özelliği var. Bu adam siyah renkte parlak bir görünüme sahip yumuşak bir madde. Bak biraz öncekine dedim ki bilinen en sert doğal madde, buna yumuşak bir madde diyorsun. Bu adam hem ısıyı hem elektriği iletme özelliği vardır. Normalde biz deriz ki ametaller elektriği iletmez. Bir istisnası var. İstisnası da bu. Grafit hariç. Neden? Grafit altıgen tabakalarla bir araya gelir arkadaşlar. Tabaka tabaka oluşurlar. Bu tabakalar arasında şöyle göstereyim. İkili bağlar vardır. Biz buna pi bağları deriz. Elektrik iletmesi için üç tane durum söz konusu olması lazım. bir. Ya serbest halde elektronun bulunacak. İkinci durum ya yapında pi bağların olacak. Üçüncü durumda ne olacakmış arkadaşlar? Semi çözündüğünde iyonların bulunması lazım. Yalnız neyse duygulandım. Yukarıdan gelen ışıklar, ışıktan değil herhalde, karbondan dolayı şu anda gözlerim kan ağlıyor. Ağlamaya başladım gençler. İşte ne kadar üzücü değil mi? Birisi elmas oluyor, birisi karbon oluyor, bildiğin kömür oluyor. Bu kadar duygusal bir anı yaşıyorum şu anda. Peki A örgülü altıgen tabakalar. İşte burası bizim yıldızlı bilgimiz. Mesela sana birisi grafitin özelliğinden bahsetmek istiyorsa karşımıza kim gelecekmiş? A örgülü tabakalar. Bak bunlar bir tabaka halinde ve A örgüsü oluşuyormuş. Karbonun doğal allotropu diyeceğiz biz bunu arkadaşlar. Doğal olarak buluyoruz biz bunu. Sıvı çözeltilerde bu adamı da çözemiyorsunuz. Yani sıvılarda çözünmeme özelliği var. Peki başka allotropu var mı? Var tabii ki. Bu da kimmiş? Fulleren. Bakın fullerenin yapısına baktığınız zaman birazcık daha karmaşık yapılar içerisinde oluyor. Fulleren dikkat edin yapay bir allotroptur. Yapay. İkisi doğalda, buna yapay dedik. Peki bu adam yapay olduğuna göre elektriği iletsin ya. E boşuna üretmeyelim yani, bir mantıklı bir açıklaması olsun bunun dedik. Uygun çözücüler dedi çözebilirim. Çünkü ben ürettim. Yani bir e, işlevselliği olsun diyoruz. Karbonun yapay allotropu yıldız atın. Mesela sana diyecek ki aşağıdaki karbonun allotroplarını doğru sınıflandırın diyecek. Sen diyecek ki yapay allotrop yapıştırsan fulleren. Peki Tüp, çubuk ya da halkasal yapıya sahip olabilir. Ürettiğimiz için üretim şekilleri bazen değişiklik gösteriyor. Bu yüzden top, tüp ya da çubuk şeklinde bulabiliyormuşuz bunu. Beşgen, altıgen ya da yedigen tabakalar halinde bulunabilmeye özelliği varmış. Peki bir diğerine nanoteknoloji diyoruz ya hep, nano nano nano. Bu nano dediğimiz olay ne? İşte bu sefer karşımıza gelecek. Karbon ve nanoteknoloji. Neyden bahsediyoruz? Arkadaşlar nanoteknoloji metrenin on üzeri dokuzudur. Yani aslında milyar mı oluyor? Milyonda birlik bir kısım gibi bir şey oluyor. Nano inanılmaz küçük bir boyut şeklinde karşımıza gelecek. İnanılmaz küçük. Yani bir nanometre on üzeri eksi dokuz metre şeklinde karşımıza geliyor. on üzeri eksi dokuz metre. İnanılmaz küçük bir yapı. Peki ne diye tanıyacağım? Grafitten özel yöntemlerle elde edilen tüplere biz nano boyutları, yani şu boyutlarda olan tüplere nanotüp olarak isimlendiriyoruz. Eğer ki sana nanotüp olarak çıkartmak isterse, yani karbon ve nanoteknoloji diyorsa nanoyu kullanmak zorunda zaten bu ifade. O yüzden çok basit bir soru kalıbı oluyor bu. Yarı iletken, iletken ya da süper iletken özelliklere sahiptir arkadaşlar. Ee, bunlar özellikle süper iletken mesela diyoruz ya. Evinizde A D S L vardı. Şu anda neyi getirdiler? Diyor ki fiber altyapıyı yaptık. Fiberi neyle yapıyorlar? Nanoteknolojiyle yapıyorlar. Normalde arkadaşlar iletilen bir şey dirençlere takılır ve bir kayba uğrar. O yüzden sana gelene kadar bir kayıp yaşarsın. Ancak burada nano hatları kullanılırsa, yani fiber kabloları dediğimiz nanoteknolojiyle üretilen kabloları kullanırsak süper iletken özellik gösteriyorlar. Kayıp neredeyse sıfıra kadar iniyor arkadaşlar. Bu yüzden evinizde kolaylıkla neyi getirtebiliyorsunuz? Diyorsunuz ki fiber optik o altyapı bana geldi hocam, müthiş, tıklamadan giriyor. Mouse üzerine getirdiğimde laps diye sayfa açılıyor diyorsunuz. Bunların sebepleri neymiş? İşte buradaki nanoteknoloji ürünleriymiş. Peki hocam bunlar en sert doğal madde olarak bilinen elmastan daha serttir. Oo bak olaya bak. Doğal madde olarak bilinen elmastan bile daha sert. Peki hocam ben nasıl anlayacağım? Şimdi dediniz ki karbonu en sert doğal madde dediniz. Bak işte oradaki kelimeden anlayacaksın. Doğal olarak en sert bilinen madde elmastır. Ama sana yapay olarak mesela nanoteknolojik yapıları ya da fulleren yapısında kullanabilir. Bu fullerenden türetilen bir yapıdır çünkü. Peki hocam elektronik nano boyutlarda cihazlarda hani diyoruz ya diyotlar, transistörler, nanoteller ve benzeri yapılarda kullanılabiliyor. Bu adam hidrojen pillerinde ve şarj edilebilen bataryalarında ya da güneş pillerinde kullanılıyor. Hani yeni arabalar çıkıyor ya, hibrit teknolojisi diyoruz. E, hibritlerde hep bunları kullanıyoruz arkadaşlar. Yani nanoteknoloji kullanıyoruz. O yüzden çok değerli olmuş oluyor. Hani eskiden diyorduk ya hocam yatırım için ne yapalım? Altın mı alalım, gümüş mü alalım, kömür alalım. Yani karbon alın gençler. Gitgide ne oluyor? Değerlenin. Lityum iyon pilleri var. Gidin lityum alın. Peki nereden alınıyor? Bunu ben de bilmiyorum. Ama alabilirsek lityum alın çok daha değerli bir yapı haline gelmiş olur. Bakın şekillerine baktığınız zaman zaten üç boyutlu yapılar da bulunuyor. Mesela e, su geçirmez kumaş yapımı diyoruz ya. Hocam neden kumaşlar su geçirmiyor? Normalde kumaşların aralarında boşluklar vardır. Su molekülleri o boşlukların arasından geçer, bu yüzden ıslatır.
Nanoteknoloji kullandığımız zaman o boşlukları biz dolduruyoruz. E doldurunca su girebiliyor mu? Giremiyor. O yüzden su yüzeyde kalıyor, akıyor gidiyor. Bu yüzden e, ıslanmaz kumaşların üretiminde de kullanılan yapılardan birisi haline gelmiş oluyor. Peki şimdi çözüm testlerine geldik. Bir de bunlarla ilgili nasıl soru sorabilirler onları inceleyelim. Geldik birinci sorumuza. Karbon elementi temel halde elektronların orbitalleri dağılımı aha da bu şekildedir diyor. Bak bir S iki, iki S iki, P iki. Şimdi S'te iki tane var, P'de iki tane var. Pardon, S'te iki tane var. P'ye geldiğimde üç tane orbitalim var. üç orbitale iki tane elektronu yerleştirmişim. iki tane boşta olan orbitalim var. Bana diyor ki bakın temel halde bulunan karbon atomu ile ilgili küresel simetri özelliği göstermez. Küresel simetri göstermesi için P ile bitiyor ya. Ya P üç olacaktı ya da P altı olacaktı. Olmadığı için küresel simetriyi göstermiyor. Peki dört bağ yapabilir. Sen buna laps diye tikini attın. Ama ben de diyorum ki şöyle dikkat edin. Temel halde bunun yapabileceği bağ sayısı ne? iki. Boşta olan iki tane elektronu var. Bu adam ancak uyarılırsa, bak çok dikkat edin. bir S iki olduğu gibi kalır. Uyarıldığı zaman şu iki S'teki bir tane elektron sağ tarafa gönderir gençler. Nereye? iki P'ye. O zaman bir tane, bir tane, bir tane ve bir tane olur. Artık dört tane yarı dolu orbitali olur. İşte bu haldeyken bu adam ne yapabiliyor? dört bağ yapabiliyor. Ama temel haldeyken yapamıyor. Karbon dört bağ yapması için bir atomun buna yaklaşması ve uyarılması gerekiyor arkadaşlar. Temel hal cümlesi olduğu için burayı yanlış olarak alıyoruz. Peki devam ettim. M L'si sıfır olan en fazla beş elektronu vardır. M L değerlerine baktığımız zaman S'te M L, S'te ne sıfır? Burada sıfır eksi bir artı bir gelmiyor muydu arkadaşlar? Peki M L sıfır olan iki tane burada, iki tane burada. En fazla dediği için bir tanesini de buraya attığımız zaman toplamda beş tane elektronu var. Doğru olarak karşımıza geliyor. Yani bir ve üç doğru C seçeneği olarak karşımıza çıkacak gençler. Devam ediyorum. Karbon atomlarının özelliklerinden hangileri organik bileşiklerin sayısının çok fazla olmasını sağlar? Çok fazla organik olmasını sağlar. Birbirleriyle veya başka atomlarla tekli, ikili ve üçlü bağ yapabilme özelliği sağlar demiştik. Peki yanıcı olabilmesi, bunun ne alakası var? Yanıcı olan her madde çok fazla bileşik mi oluşturur? Hayır, gitti. Bileşiklerinde dört bağ yeteneğine sahip olması işte bu da sağlar. Yani birinci ve üçüncü öncülerimiz bize bu özellikleri sağlayacağını söylüyor. Devam ediyorum. Karbonun bazı formlarını aşağıda tanımlıyorum diyor. Buna göre X, Y, Z bileşikleri aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir? Bilinen en sert doğal malzemedir. Nedir arkadaşlar? Elmas. Bitti. Niye? Doğal malzeme dediği için elmas olabilir. Yani ya A seçeneği olacağım ya da D seçeneği olacağım. Diğer seçenekte şöyle bir çizik diyeyim.
Peki A örgülü altıgen tabakalar şeklinde olup elektriği iletim özelliği kime aitti? Grafite aitti gençler. Altıgen tabaka dediğimiz zaman grafit aklınıza gelecek. O halde bu adam grafit olacakmış. Diğerine bak. Yarı iletken, iletken, süper iletken. Zaten bu ne? Nanotüp dediğimiz yapının özellikleri haline gelmiş olur. Geldim dörde. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi karbon elementinin allotroplarından birisi değildir? Elmas, grafit, fullerini dedik hocam. Grafen ve trityum var. Şimdi grafeni de söylemedim, trityumu da söylemedim. Ancak şöyle bir durum var. Karbon allotroplarında grafit vardı ya. Grafit, grafen, e, fulleren gibi allotropları vardı. Yani karbon aslında birçok allotrop daha vardı. Ancak çoğundan bahsetmeyiz. Sadece müfredatın içerisinde olan yapı olduğu için. Bunu nereden çıkartacağız? Grafitin türevi gibi düşünün arkadaşlar. Buradan çıkartın ama trityum dediğim şey neydi? Hidrojenin allotropuydu. Hatırlıyorsunuz. Hidrojen bire bir iken hidrojendi. Eğer ki hidrojen bire iki ise döteryum demiştik. Döteryum. Eğer ki hidrojen şöyle bire üç gelirse işte buna da ne dedik? Trityum dediğimiz allotrop olmuş oluyor. Yani bu aslında pardon allotrop diyorum, izotop olmuş oluyor. Bu aslında trityum hem allotrop değil izotop hem de hidrojenin izotopu şeklinde gelecek karşımıza. Geldim beşe. Karbon atomu ile ilgili ifadelerinden hangisi doğrudur? Karbon on iki ve karbon on üç karbon atomunun allotropudur. Bakın buraya çok düşüyorsunuz. Dikkat edin. Allotrop tamamen aynı olmak zorunda. Yani karbon on iki atomunu baz alıyor ya da karbon on üçü baz alman lazım. Eğer ki bunlardan bahsediyorsam bu amcaların protonları aynı da nötronları farklı. Nötronları farklı, protonları aynıysa bu adam izotoptur, allotrop değildir. Tam buraya çok dikkat edin. İki kavram çok karışıyor. İzotop ve allotrop. Eğer ki her şeyin aynı, uzaydaki geometrin farklıysa allotropsun. Eğer ki kütle numaran farklı ama proton aynıysa izotopsun. Buraya dikkat edin. Hocam fulleren karbonun yapay bir allotropu, doğru diyeceğiz. Tüm organik bileşiklerde bulunur. Karbon hepsinde olmak zorunda mı? Evet, zaten karbon temelli olarak söylüyoruz. Yani iki ve üç E seçeneği şeklinde karşımıza gelir. Geldim altıncı soruya. Diyor ki aşağıda bazı atomların yaptığı bağları ve bağ enerjilerini verdim sana diyor. Buna göre ifadelerinden hangisinin doğru olacağını soruyor. Şimdi karbon karbon bağ enerjisi, hidrojen hidrojen bağ enerjisi, karbon hidrojen bağ enerjisini vermiş. Peki karbon karbon bağı karbon hidrojenden daha sağlamdır. Karbon karbon bağı üç yüz kırk üç, karbon hidrojen dört yüz on beştir. Bağ enerjisi kimin daha yüksekse o bağın daha kararlı ve sağlam olduğunu söyler. Bu ne demek biliyor musunuz? O bağı kırmak için vermen gereken kuvvet. Bu adama dört yüz on beşlik kuvveti uygularken bu adama üç yüz kırk üç uyguluyorsun. O zaman bu daha sağlam mı? Evet. Demek ki bu cümle yanlış oldu. Bağ enerji değeri arttıkça bağın kararlılığı artar. Ne dedik? Bağ enerji değerini arttırırsan, yani sağlamlığı artarsa kararlıdır. Çünkü bozmak istemiyor onu. O zaman doğru bir ifade.
Bağ enerjisi elektronegatifliğe bağlıdır. Şimdi şuradaki yapıya baktığımız zaman arkadaşlar elektronegatiflik farkı kimde daha fazla olacak? Hocam şu adamda daha fazla. Çünkü farklı atomlar. Daha fazla olduğu için diğerlerinin elektronegatiflik farkından daha fazla çıkıyor. Demek ki biz buraya doğru diyeceğiz. Elektronegatiflik şöyle demiştik arkadaşlar. Ee, fark arttıkça bunun iyonik karakteri artıyor. Çünkü birbirini çekme kuvveti daha yüksek oluyor. Fark azaldıkça kovalent karakter çıkıyor. Çekme kuvveti daha da az hale gelmiş oluyor diyoruz. Yani cevabımız iki ve üç E seçeneği şeklinde karşımıza gelir. Devam ettim yediye. Diyor ki karbon atomunun allotropları ile ilgili ifadelerinden hangisinin yanlış olduğunu söylüyor. Elmas bilinen en sert doğal maddedir. Doğru bir ifade. Yani buna artık alıştık. Bütün karbon allotropları yakıldıklarında verdikleri karbondioksitin kimyasal özelliği aynıdır. Ne demiştim? Aynı elementte tepkimeye girerse verdikleri ürün aynıdır demiştik. O zaman doğru. Peki grafitte karbon atomları düzgün dört yüzlü yapı oluştururlar. Altıgen tabakalar halinde demiştik grafite. O zaman burası yalan bir ifade oluyor. Hangisini yalan dedik? C seçeneği şeklinde karşımıza gelecek. Geldik sekize. Bakın birincide bir S iki, iki S iki, iki P iki demiş. ikiye geçtik. bir S iki, iki S bir, iki P bir, iki P bir, iki P bir, iki P bir şeklinde göndermiş. Hocam ne yaptık burada? Karbon elementine ait elektron dizimleri verildi. Buna göre yukarı aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Birinci ile gösterilen temel hal, evet. İkinci ile gösterilen uyarılmış. Bak elektronu bir üst enerji seviyesine atmışız. O zaman doğru. İkinci ile gösterilen bire göre daha kararlıdır. Arkadaşlar daha kararsızdır. Normal temel halde kararlıdır. Biz bunu uyardık. O yüzden kararsız. Gitti burası. iki ile gösterilen dizilim dört bağ yapabilir. bir, iki, üç, dört tane tek olduğu için yapabilir. bir ile gösterilen dizilimde dört bağ oluşmaz. Dediğimiz gibi temel haldeyken dört bağ yapmıyor. Uyarıldıktan sonra yapıyor. Doğru. Karbon elementinin değerlik elektron sayısı dörttür. Biz değerlik elektron sayısını zaten şu en üstteki ne olarak almıştık? O zaman dörttür, doğru. Yani cevabımız Bolivya şeklinde karşımıza gelecek. Evet gençler, bizim testlerimiz bitti. Anlattıklarım bitti. Sırada kim var? Ödeviniz var gençler. Test iki şu anda da sizin ödeviniz. Fark ettiyseniz konu gidişlerinde şöyle bir şey yapıyoruz. Çok ufak bir yer anlatıyorum, hemen arkasına testini çözüyorum, hemen arkasına sana ödevimizi veriyoruz. Böylelikle çok sağlam temeller oluşturarak size organik kimyayı öğretmeye çalışıyorum. Bütün serimiz böyle olacak arkadaşlar. O zaman bir sonraki dersimizde tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.